Hangi Sinan ya? Evet. Kanka isim soy isim ben vallahi çok zor çıkartıyorum neyiz. Ama hatırlarım. Nazar söküp atma evet. Sırmızı nasıl uçuyorsun o onu göstereceğim. Abi. Çıkacak pik atacak. arkamdakiler nerede? Yanında ne var? Dikkat et yere. Bombayla ama. Adam. Beyler orası biraz zor ben şey. Neresi? gidiyorum. Neresi? Sait. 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 Karamat diye hoş geldin. <laughs> görüşemiyoruz, görüşemiyoruz ya çıkmıyorum ki. Sevage, Saberk abi neden senin ve Melih'in kanala gidiyor gelmiyor. Dert, dalalım mı be? Aha. Melih atar hayır, ya hayır. Melih benim gibi değil. Koşun gelin hadi B'ye. Nasıl Hayır hadi. Lan? nasıl aslında? Yo ben zaten girmeyecektim ki. sen terbiyesiz oldun iyice. Alt tünel girdi. Alt tünel girdi. Gör abi 2 Bir tane daha yakın. <laughs> i̇ki, i̇ki daha, iki daha. Bir tane daha var, bir tane Koşular da var abi. Arkada bir de var ya tutar onları. lambada bira O ne yapmadı, O nasıl bir silah bay Gidelim B'ye gidelim B'ye gidelim dön şu da ağda şu anda Lan kapımı kapatmadım yerden yapıyor ya yani. Gördün mü? Hayır. Bir alfa Delik altı, delik üstüne çıkarsan flash atarım. Çabuk ol. Ka delik altındayım ya. Geldi yani. mi? Gel, gel. Biri geldi. HS'li biri. Gideceğim size burada. Okay. Hayret Erdal abi varken beni alıyorsunuz da. Soru var be, ben bu silahı kullanamıyorum. Hoş geldin. Ben Nereye şu anda revenge taktiği yapıp 8 vuracağım. Vurmayacağım o yüzden. Dün hava rejimi geri abi. Hayır olmaz. Hemen geliyorum abi bir saniye. İki tane bit kesiyor. Oğuz. Koydum eyim. Yavaş. O da bana koydu. Attım yukarıdan. Beyler evet, smoklara rampa iki tane flash atacağım geçin hemen. Adam site'de, toplu bir ya. şey vardı. Oğlum şunu atmayın şey nasılsın o artık. Bir flash attım. Abi yakına attım işte oğlum. Flash'ı atacağım. Uzağa attım ben Altan de. Altan sağa. Geçiyorum direkt. Sevde, varil de varil de. Varil hala. İlk saat ilk saat öyle bir. İlk atladı lan galiba. Çor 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 çor. Öldü. Ya. Hiç olabilir ya. Sıktı. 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 Birini atlarken gördüm. Sikisa. Sikisa. Sen abi Bende mi? Oğlum şu bombayı bana itelemeyin artık. Ben özetim bombayla mı çözerim? Öleceğim. Sen cete. Cete cete. Kim var mı? Ne oldu lan? Abuz mu? Ayaklarım kırıldı abi. Öldün mü lan? Öldüm öldüm ya. Size var mı? Tane. Var al attım. Sağ olsun abi. Sen hiç devir Aldım ya. Atlayın zor çocuğa bir tane. Sıkıntı yok gönderim oynarım. Benim param yok lan. B geçmedi mi abi? B yok, B yok, B yok. Alo, T mi? Saldır Saldırma zaman böyle yoksa. E aga niye sattınız yine beni nokta? Sen niye konuşmuyorsun ya? Oğlum arkamda Lover'dan adam vardı. Abi Lover'dan B yok dendi döndüm. Lower'dan çevirsenize. Ben direkt iki flash'ını da attım. Mide direkt smoke at. Çık oradan. Bueno, tamam Bir tane var. Evet, Güzel. CT'den çıkıyor CT. Nerede o? Baitleyecek o arkandan gelir adam. Sen niye cevap veriyorsun ya ihtiyara? Kapı yakın. Tünel geliyor, tünel geliyor. birebir, birebir. demedim anasını siktimi kutusu yüzünden dedim. Oğlum Yürüyelim ne yapıyorsun bak. sen zaten? <gülüyor> Kanka. <gülüyor> Gideceğim mi geleceğim mi? Kanka dursana çıkacaktım. sabit. Baktım yürüyemiyorum dedim durayım bari anasını satayım. <laughs> Berk bir tane silah bıraksana. Arada da konuşuyoruz ya. çünkü sesi geliyor bir de. Kapa onun sesinde. <laughs> de. Be, ben, ben kapıya şatayım mı? <laughs> at kanka. Çekiyorum. Evet. tane çam bir tane attım tane mi yürüyorum. <laughs> attım attım. Kar! Öldü. Çok iyi lan. Ne Yakaya sever kattım. Aa ah, şort. Ah. Bravo be. Nerede abi? Atladım bile Heh. B yok, B yok. Sağda yok. Gel lütfen direkt hiçbir şey yapma. Yani hani var, var. Ya lan yok da bunun. Var sağda. Çok da Beşim var hemen abi. Bekle atayım onu. Attım. Hadi gol. Yo çok iyi gitmiş lan oha harika 10 numara 5 yıldız Oğlum oyunların hepsi kapandı Ne oldu? Chat yok, Discord yok. Nerede oğlum bunlar? Aha. <laughs> Discord giriyor. Oyuna giriyor. Biz de oyundan düşmedi bu arada he. Aynen. Silah. Var. Aa vurmuşum lan bunu. <laughs> oğlum sen oyundan düşmedin ki. Kanka belk. Yani. masa üstüne attı altta hiçbir program açık değil gösterdi ama sizin sesiniz gelince anladım düşmediğimi zaten Abi ben oyun bittikten sonra bunu izler misin demiş bakayım Bitti Sight'ta. Bir de öldü. Dortmu <laughs> attım. Yakına attım. Arkadaş var mı? Yok. Ara ara, var geldim. Tara attım. Attım rampacı. Sight bir oldu. Ben de atıyorum. Yok yok başka. Uzuna şey kurdum. Evet, boş. Nerede? Short. Short oynayam ben üstüne. Öldü short. Yarım armorum yok ya? Kapı açalım. Kapı açalım. bakayım. Atalım balım. Windows tab. Windows tab mı bastım? Oğlum Windows tab nasıl basabildim ben? Yeni masa üstü mü açtın? <laughs> Yok be. Nasıl yeni evet, masa? Ben çapraz atacağım. Bekle. Al. Şu anda değil mi? kanka çarptık ya. Ne oldu? Ne oldu lan? Bu senin arkadaşın değil mi Berk? Teyte kırdım. Kim ya? Abi master açmıştık. Nova ya. Sapla Ha, o da o da iti ite kırdırdım lan. Ha, oyun kastı lan bir şey oldu. Bıçak sapladığı an FPS drop yedim. Evet. Oğlum adama bıçak sapladım gitti. Öldürdüm. Ya Tazki gelecek Aloo Gelsin Ne yapalım B yok B yok B yok 1 Merhaba evet. Sağda yakıcam mı al Sağda yakım mı Short geldi short geldi Git short'a yakayım pop flash atıyorum buna da Tam önüne atıcam bir tane Diğerinde melding çarşafı 2 long daha var 2 long daha var bir de git merdan arkasına atıyorum. Abi, abi. Ya, yakın yakın yakın. Vur. Kör. Neyim ya? Neyim de. Allah Allah. Bir yakındaydı çünkü. Ha. Bir tanesinin altı canı var. Uh. Kim vurdu lan can? Sight'ı vurdum. Yatı rampada. Oy, hesey ederim. Geri kemiği bir bu adam. Man mı lan bu? Dur bakayım bir. Oh. Yapamadım ya. Hayata bak. <laughs> sıcak değil ya. AP ile oynayayım dedim de. Sonra da hiç olmasın geldi. Bekoşumuz var mı abi? Berkay abi bekoşalım mı? Koşalım. Benim size B sokayım bekten de. Çok sevdi. Tamam tamam, tamam tamam. Tamam öyle. Smoklu. Bir atladı başka görmedim. Göremedim yani. <laughs> ne <olur> be, <laughs> Bak, nasıl, nasıl söndü o? Söndü mü dedi? Kapısını açacağım. Bir <laughs> dakika, bir dakika. Ne de var de var. Abi, bir tane var. Neyle atayım? At. Atın çakla. Atamadım. Tamam. Aha bıçakladım seni. Öyle kapıda ya. kapıda kapıda kapının sonundaydı. Ben hani kapı. Biri beni sıkıştırıyor burada. Aa yok lan. Berkmiş o. <laughs> kapının sonunda kafa kapı... mid olabilir mi? Olabilir. Anyways kankacım iyi lan oyunu oyun sonu soru fırtınalardan buluyorsun ya göster misin göster. Kanka buraya CSGO Ne istiyorsan surf DM işte retake Ne istiyorsan yazıyorsun tamam mı surf mesela server Önüne zaten game tracker çıkıyor Bu siteden her şeyi bulabiliyorsun Adam geldi sandım lan Şunun all locations'ı 2500 yapıyorum ben. Daha fazla Rusya'ya, Amerika'ya gitmesin diye. Bak bunların hepsi surf map'i. E. Bak Türk de var. Buradan kopyalıyorsun IP'yi. Connect diyorsun, giriyorsun. Dene. Şevval, selam, hoş geldin. Daha iyi. Devam. Devam ettim onu yazdı. Atladı. Bu ne oğlum? Ben gene AFK'ları vurayım da. Oo. Dur, dur vermem bitti. Dur anlaşabiliriz. Rampa'daydınız. Rampada bakayım abi. Oğlum herifin ayağından vuruyorum, vuruyorum. Adama bayağı vurdum. Ayağından. Side'da. Ya sal Öyle bir beni ben amına. Ben sen miydin ya? Ne yapıyorsun? Gelin gidelim oğlum üstüne. 8 hit vurdu lan çocuk bana ama. Abi ne bak. Aradan beni buldu ya. <laughs> Kaç vurdum o çocuğa çok merak ettim. Bizim nova mı lan Selim mi bu? Hayır başka bir başka nova ya. Hmm. Yakın bir biri de tanışmıştım bir ara. Oradan ekle ben. Boyun bozuk adamın ayağı <laughs> götüne sıkıyorum. Kardeşim sizin isminizi kullanıp açan çok kişi oluyor. Çoğunlukla mavi isimlerini görüyorum. Vallahi bilmiyorum Erdal abi açıyorsun. Biri be. Afiyet ah, olsun orta. 32 vurdum. Ben de ortaya niye silah eski bakıyorsan? Kim var ki? Ben yok etmemişim. Aa, yemedi. Şimdi, bomba Oğlum ölmüyor bu çocuk. Ölmemeye yemin mi ettin? Al ya. Ben de, ben. <gülüyor> abi <gülüyor> ne demek? Sattım de, de, bugün de, geliyor arkadaşlar. Dün onu çektik sabaha kadar. Adamlar Ben uyandığımda yeni yatıyorlardı. 2'de mi ne 3'te mi ne attılar Düşün. C4 nerede? Bıçaklamaya mı uğraşıyorlar herhalde? Abi dur ben bıçaklıyorum. <laughs> ya ben bıçaklıyorum. Tavaş gibi, gibi dönüyor. Kesemedim de çocuğu. Saat kaçtı? 6 ya da 7'de basacaklar. 7. 7 yazıyordu. 7'dir o zaman. Pası olmayan yok takımda. Güzel. Önceki videodan farklı ama değil mi FPS arttırma? Farklı. Perk çık bakalım. Lan. Kaç geçti abi? Bir. Onu niye alamıyorum? Geldiler abi. Alıyor muyuz Abi, İki tane long var. Tam sonuncu afk ya Dönüyordur bu Bak <laughs> Herhalde Artı left artı w mu yazmış Ne yapmış? Hmm. Maymun hmm. Tamam, şimdi yine Var mı parası olmayan Ondan sonra AFK vurdum ondan sonra jose 8 vurdu Nasıl vurmasın be kardeşim <laughs> Kleba 7 vurdu Ya yani, <laughs> o bakacak dalgasına zaten Sağ alt kapıda Altıdan yakın Oğlum Hiçbir şey görmedim Tabii. de o moliden. Soru yavrum Ramp'a dur Kimi derdi lan? <laughs> Ramp'a <laughs> can abi Oğlum bana kim <laughs> şey atıyor ya? Lan arka geldi Allah seni kaybetmesin Long long Ramp'aya flash attım Çok iyi better, be takıyorsun Hine <laughs> miyim ben? Neyim böyle ya? Dur şunu bıçaklayayım bari. <laughs> Bıçakla bari <hadi>. herhalde. <laughs> <laughs> Helal <laughs> <Güzel>, Jose. <Cosa>. Jose <laughs> çalacaktı kilidini de dayanamadı yine. Erken hoş geldin. Numan burada mı? Yok lan mı oluyorsun lan chatte? Chat'e <laughs> gelmiş Numan burada mı? Yok. Geçti Peki yapalım o zaman. Önden geçti. Bir de flash attım. Sağa geçti. Sağ. Kör. Al, işte, bu Halsey'de de short. Long taşıldı, long taşıldı. Jose geri dön Jose. Abi Dur sana 84 vurdum çocuğa seni. 84 vurdum. CT geliyor. Diğerde AFK hazret. dönüyor oğlum ortada. Dön sen, sen de, de sen de dön, sen de dön. <laughs> Çocuğun dengesini <laughs> bozdun lan. Geçen gün rakı içtim ben de bende böyle oldu. <laughs> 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 Köşeyi sıkıştıramadım. Aa, <laughs> <laughs> ee, geçen trende bir challenge yapmıştım ama bir hafta oluyor sen de haklısın demiş. Aynen hatırlamıyorum ben. Trende oynadığımızı bile hatırlamıyorum. Bu ekipte mi oynadık? Ben yoktum ya. Bu ekip değildir bence. Hadi mid koşalım hepimiz. Öyle uyularım yok benim. Yani. Bence vururlar sizi <laughs> başlarsanız. Aaa şiştim <sıçtım> bacağına. <laughs> <laughs> Oğlum şu fındığın çiğ fındığın şu kabuğu boğazıma takılıyor ya. Lan ne olur iki. Baba. Şuna bir dark. <laughs> Şuna bir bıçak attım diyecektim ya. Berk abi korona ya. Hala dark'ta. T2000 istiyorum ya. Erdal abi. Erdal evet. abi vuracağım mı artık? Gelsene delikanlı, gel. Çekersin. Çekersin. Çektim bıçağı sana. Eee 60 e, vurdun adamı tabii çekersin. 60 vurmadım, 90 vurdum adamı. <laughs> Daha iyi. <laughs> ne ne yapayım <laughs> oğlum, ölmedi. Biz Oscar Mike. Bu latin Koşacağım, ya. Tamam. Bu Doğru, abi. Flashbank. Flashbank. de ben geçmiş ben sola ben ya, görmedim. Devam mı Crav'a? Al abinin trade'ini. Helal. T'de biri. Oh, oh deldiler bunu da. MP'yi bu zaman aldık T-Base Emre git ne t zekini çakla. Dur bir dakika başka bir tane daha var T-Base'in SSC vardı bir tane Tibes'ten. İki tane var. <laughs> bak. Senin yüzünden. <Gidemez. bak. gülüyor> <laughs> <laughs> Bilerek bıçakla bana şekil bekledim. Oğlum şu oh. Başımın şu üst iki tarafı ağrıyor ya. Bastırıyor böyle niye ya? Kanka genelde bilgisayarda. Erdoğan abi Hızlı hızlı bitirin de hadi bir tane daha oynayalım ya. Adam vuruyor ne yapayım oğlum Allah Allah. Geçerken vuracak. Vuramadım. İki bakıyor. Adamlar açılmıyor ki tbz bekliyor. Lo onanın. Bak kardeşim. 2 long çıktı.

Jose şimdi şey krava şimdi Berke bir digil atar. El biter zaten. Tamam ya. Neyse dur. Ama çalamadık ya. <laughs> Kahve ihtiyacım var ya. Oyanamadım. Bakam geliyor aslan. Al kanka. Eee benim benim ne oldu? Nasıl bir sikem? Çalamadı mı sikem? Çaldı. Çal <laughs> burada. Bu yerde olun burada. Burada. Be. Amınıza koyacağım <laughs> şimdi bak. <laughs> Nasıl? Oğlum niye elliyorsunuz ki adamın attığı silahı ya? Sen ellemedin mesela o. Lan tam yüzeyken bir mi gidiyor acaba? Mi? Neyse ben gidiyorum para kasayım ya o zaman. Dur dur ben kasayım ya lan. sen dur, dur, Arma çektin mi de boşu boşuna? Freddy dur, dur ben. Lan anı adam beni ya. benim. Ya, evet, AFK'yı koruyorlar lan. Abi, Abi Tek, i̇ki kişi Arada falan giriyorlar yerlere. Hoca efendi atsam uzaktan eğitimi ben seni temizliyorum. Uzaktan eğitimde CS <laughs> oynayan çocuk. flash at, flash, flash. <laughs> e ama Saten... ben seni görmedim ki sen beni nasıl görüyorsun? flash. <laughs> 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 Yine Efendim. niye bay yapmadık? Erdal abi. İkiden bakıyor sağlı sollu. Ben yapmadım. Erdal abinin daha 3 bini var. Merhaba <laughs> <Bak> harcandı. <laughs> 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 oh, ben, ben, ben Erdal abi koş koş Dur ben önüne geçeyim. Sonra beyitliyor diyor. Dur şeyden önce. Bekliyor, i̇ki tane bekliyor iki tane. Erdal abi kafama vurdular. Geldi bir daha. Çok lav çocuk. Git lan T'ye git lan kreva. Vurma lan bu. Anlayalım da sikim YouTube'unda var ya. Bir yerde 44 73. Çok iyi bir tanesi. Ya ne bileyim Cidden Cidden mı koydum? Ama Ne ne olur? Benim monitörüm 144 ters ama ben normal 100 FPS oynuyorum biliyorsunuz. Allah. Bir deneyeceğiz bakalım. Ya nasıl bakalım. sattım e, ben gene nasıl sonucu oldum be. olsa gidebiliyor <gülüyor> <gülüyor> ama e, taradığım zaman mermilerin iğrenç gittiğini görmüştüm zaten. Arda abi ben sana dolusam mısın? Arda abi bir tane gülüm. Güncel 1.6 videosu gördün lan ona bakıyorum o ne diye. Ay siktir ne attım lan yere bir şey attım. At, at, Bren... şey Can. Beni Can. B yanıyor. Kule mi istiyor? Yok gidiyor. 80 bir İki flash'im var. İki flash'im var. Dur dur. Adam drone arkasına smoke attı. Adam B'den gir girelim. Bekle dur şunları kapatayım. kapatayım. Smaf adam, Smaf adam yakın amına koyayım ya. Girecektik şimdi. A, ya var orada. Ya öf. At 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 çıkmaz ya Neyse ben, e ben, ben para kasayım bari ya. Adamlar da sağa geçmemiş sen delikten çıkacaksın ben kapıdan easy Saatli bura Bekle tüneldeyim Belki tüneldeyim Bekliyorum kanka Secure yapıyorum ha Allah senin belanı vermesin. Arkan. Hay. Jose. Ses <laughs> için ne vuruyor? Ne yapıyor bu sana? Allah. Ah ben Diggle'la üç dört tane vurmuş pardon. Oh of chat. Ah, gene Gazi koşuna çıkmış Jose. Jose anlamıyorum. Jose nereden backup verdin yine? Kanka ben top middeydim. Tehlikeli koşuyordum. Hayır Long arkasında bir tane smoke vardı. Dedim Kamil bunun içine yattı herhalde bir bakayım. Hmm. Bekledim adam çıkmadı anasını zaten. Sonra gittim TBZ bıçak kaldı. <laughs> Buyur. Sen de bizimkilere bıçak kaldı. Sorry kanka ya. Ben de sıfır yapsan sıfır yapmamam lazım. Bu eşteki donmalar var ya. O donmaları <laughs> FPX Max 400'de biraz daha azaltabiliyorsunuz. Ama zaten oynan güncelleme gelecek bugün ya da yarın. Ondan tamam, sonra Beşim. yaparız belki. Lavur yok çık şu TV'yi sığır kanka Gene Şart. güncelleme gelsin de gene bilgisayarın aranızı şey verilensin Ya Erdal abi Bakmadım oğlum radara Allah Allah Ya Erdal abi Ne Erdal abisi Kendin bana ha, ne Neredeydi <laughs> <laughs> Amir Ölüyor ölüyor, Erdal abi ondan sonra Silahına bak Aaa long arkası orada. Long giriyor Silahına bak Şu <laughs> ikisiniz 14 2'den comeback giyen. Daha önce yemişliğiniz var. Yemişliğiniz yok ya. Son 1. TB, TB alım sana. Ha o da botu şey Afrika'yı koruyor. Kıraba gitsene. Long'da dediniz oğlum en son adam. Long'da da önce. Long'daki öldü. Sonunda. Top de geldim. Tapmit. Bu beni öldürdü be. Abi top mid sağydı. Biliyorum gördüm. ]üyorum. Öyle Onu bıçak. bıraktım. Gel buraya gel. Orta gir. Bir buçuk lazım. Al sayı. Abi koş. hala koş. Gel girdi. Orta. Orta taşıyor. Orta geldi. Orta olayım. Eminiz duyduk. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bende kit var. Evet. Sen flash atıyorum. Bakayım. Bana önde kur. At. Tamam oldu çıkarsam. Donc'a girerken attın ya flash'ını abi. Şaleç, <laughs> yani 2 tane var sanıyorum. <laughs> Aha biri. Brao canı. At. Öyle hesaplarım, götünden kan alırım. Dose <laughs> <laughs> <Götü gülüyor> attım <gülüyor> sana. Alırım. On ne yapıyorsunuz ya chat? Al sana da atayım hadi atayım. <laughs> Allah abi. razı olsun Erdal abi. Merhaba tamam Baba dedikleri. Aldım kanka. <laughs> ya, hepinize ben, hepinize ben bakıyorum. Gel <laughs> Ya Joseph. Burada bir <laughs> sinek kızıltısı var. Duyuyor musun sen? Yok duymuyorum. Ne? Beni duymuyor musun sen ayıp etme. Mana koyduk koyduklarım duymam, ya. Adam sesi duyuyor. Donk donk. Kaç, Kaç tane 2 en az. Soracağız mı? Abi flash'ım var. At. Abi flash attım kadar bir small geçer Bit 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 yandım yandım Ketok var sanki ketok Yandım yandım Shortu kapattım Çekleyecek İki ot var abi iki ot arkada benim bıçak atacağım <laughs> Vay at vay at Ya bıçak Kanka bıçak atacağım diye biz Şuna bak duruma bak bıçak atacağım diye 3'e 2'yiz 2 2 Berk ya Berk ver ya Berk ver Berk Berk da, kaç, kaç. Kaç. Onu da atamadım ben. Çok bela donlar. Aa pitte pitte. <laughs> lan ne abi? Aa oğlum çocuk maç orta okulunca geri geldi lan. O yarrak ne lan üstüne demiş. Pis Ne kadar ayıp. Çocuk ber bitir hadi. Bak diskonya çatıyorum. Ne? Ne? Mi? Helal Helal Kanka benim maç geçmişim ben. Benim bir rank atlamam yok mu ya bugün? Yok Saki En yokmuş. alttaki olabilir Gelin abi hızlı En alttaki kanka AP en arkadan gözüküyor onu nasıl yapıyoruz? V model ayarlarından ayarlıyorsun kanka onu Ünlühan V model yazarak da ona ulaşabiliyorsun